Sattım anamın yüzüğünü. Bir tüfek uğruna rehin verdim cüzdanımı. Bize öğretilen dil, okuduğumuz kitaplar, ezberlediğimiz şiirler beş para etmiyor bir tüfek karşısında.
Tüm dünyaya selam gönderdiğimiz gibi özellikle direnişin en güzel örneğinin sergilendiği Filistin'e, Kudüs'e, Gazze'ye selamlarımızı gönderdik.
Beni de Filistin'e götürün sizinle birlikte. Meryem'in yüzü gibi mahzun bakışlı tepelere, peygamberin taşına, yeşil kubbelere.
Geleneksel hale gelen Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali'nde dünyanın dört bir tarafından gelen şairlerimizle hemşehrilerimizi salgın sebebiyle dijital ortamlarımızdan olsa da buluşturmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Ben Kudüs'ü kol saati gibi taşıyorum. Ayarlanmadan Kudüs'e boşuna vakit geçirirsin.
Şimdi bütün dünyada
Pandemi döneminde festivalimizi önceki yıllarda olduğu gibi kültür salonlarında, okullarımızda gerçekleştiremiyoruz. Sosyal medya ağlarında canlı yayınlayarak şiir severlere, kültür severlere ulaştırmaya çalışıyoruz.